Leganest dikdörtgen kurulum, alt kapalı, üst kapalı çitin montajını anlatacağım. Adeti önemli değil. 6'lı, 8'li, 12'li ama dikdörtgen kurulum. Genişliğine ise bir parçanın onun genişliğinde boy sınırsız, altı ve üstünü kapatabiliyoruz. Hazır olarak çevre konturumuz gelir. Üst kapama üzerinde klipslerle beraber menteşesiyle hazır gelir. Taban kapama plastiği oldukça ağırdır evcil ittiremesin diye. O da montajlı bir şekilde size gelir. Tabii ki her zamanki gibi bir de yedekler paketimiz olacak. Üzerine yedekler yazıyorsa bunu montajda kullanmıyoruz. İleride gerekli olabilir diye biz size baştan gönderiyoruz. Çitimizi açıyoruz. Her zamanki gibi en kolay montaj sistemi uçuca getiriyorum ve menteşelerimi kilitliyorum. Evet, ürün hazır. Ürünün montajı bitti. Kapının şu aşağıdaki delikler ya da açma bölümü ya da şurada Leganest yazan bölüm terse gelecek şekilde altını kapatmak için ürünü ters döndürüyorum. Kapı şu şekilde olacak şekilde yapalım. Köşeler 45 derece, menteşelerimiz 45 derece, ön tamam. Taban plastiği oldukça ağırdır. Yani şu 4 tane plastiğin ağırlığı sadece şu 2 tanesindedir. 2 katı ağırdır. Evcil üzerine bassın, kaydıramasın diye. Federli olan bölüm üste gelecek şekilde ya da menteşeler şöyle bakın üst olacak şekilde bir köşesinde ölçüyü tutturduktan sonra klipsleri denk gelen çaplara geçirmeye başlıyorum. Oldukça kolay bir montaj. Kilitlediğiniz her klips güçlendirme yapacaktır ve ürünü gönyesine getirecektir. Evet, oturtturduk. Şu an oturduğundan eminiz tüm klipslerimizin ve ürünümüz artık oldukça sağlam. Döndürüyoruz. Taban plastiğinin ağırlığı ve evcilin de üzerinde olmasıyla evcil ittirdiğinde artık çitinizi açamayacak, yumultamayacak ve sürükleyemeyecektir. Alt tabanın montajı bitti. Şimdi Üst kapamayı getirdim. Göz kararı bir köşesini denk getirdikten sonra klipslerimi nereye denk geliyorsa takmaya başladım. Evet, şu an montaj bitti. Evcilimiz ittirse de açamaz. Çünkü klipslerimiz ters dönüyor. Ama siz üstten müdahale için, örneğin kapı burada, burada yatağını koyacaksınız, mamasını ya da bir müdahale edeceksiniz. Müdahale etmek, siz üstten bir bölgeye müdahale etmek istiyorsanız hemen klipsleri çok hızlı bir şekilde açıp müdahale edebilirsiniz ve tekrar takabilirsiniz. Üst bölümleri kapı olarak da kullanabilirsiniz. Sonsuz uzunlukta altını ve üstünü kapatabilirsiniz. Güzel günlerde kullanın.